Hayırdır, hikayene mi ekleyeceksin?
aZall.com'a yükledim. Üstündekine bayıldım.
aZall.com mu?
Bilmiyor musun? Bu ilk yapay zeka tabanlı pazaryeri alışveriş sitesi. Buraya önce beğendiğin ürünü yüklüyorsun. Daha sonra yapay zeka senin için ürünün aynısını ve renk seçeneklerini sunuyor. Bu bir ilk.
Baksana, yapay zeka çantamı bile algılamış. Ben de istiyorum.
Önce telefonuna aZall.com'u yüklemen lazım.
Geçen gün paylaştığım fotoğraftaki gömleğine bayılmıştım. Bakalım aZall bunu da benim için bulabilecek mi? Gömleğin özellikleri bile çıktı.
Sadece bu kadar da değil. Senin için kombin bile yapıyor.
Desene bize sadece seçmek kalıyor.
Türkiye'nin yapay zeka tabanlı ilk pazaryeri alışveriş sitesi. aZall.com.